Diyorum. Evet değerli gönül dostları, Gönülden Gönüle programı tüm hızıyla devam ediyor. Evet, en son Kutlu Doğum programlarından bahsettik. K K T C'de yapılan iki bin on iki bin on bir Kutlu Doğum programlarından bahsettik. Kutlu Doğum programlarının içeriğinden konuştuk Sayın e, Doktor Erdoğan Köycü hocamız ile. Evet e, Sayın Hocam, iki bin on iki bin on bir Kutlu Doğum programları ile son olarak ne, Kutlu Doğum programları ile ilgili son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben artarak bu ilginin adamızda ve Türkiye'mizde zirvelere doğru tırmandığını görüyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum.
Evet.
Ve birazdan açacağım iki bin on ikide pek çok Kutlu Doğum programına katıldım. Bizzat izlenimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum.
Evet.
iki bin on iki bin on bir adamızda bir milattı. iki bin on iki artık tekerleğin tümseye çıktığı bir pozisyon aldı ve hızla ilerliyor. İnşallah daha da etkin katılımlar olacaktır ve bu kutlu doğum programları halkımızı da katarak, çocuklarımızı da katarak zirveye doğru koşacaktır diye düşünüyorum.
Evet hocam. Ee, sizin gibi insanlar sayesinde e, iki bin on iki hani zirve dediniz ya, iki bin on üç, iki bin on dört zirvenin de zirvesi olur inşallah.
İnşallah.
Tabii e, sizin gibi düşünen e, insanlarımız arttıkça diyorum da. Evet Sayın Hocam, iki bin on iki Kutlu Doğum programları demişken e, iki bin on ikideki Kutlu Doğum programlarını ele alalım istiyorum sizlerle. E, bildiğim üzere çok ço- coşkulu geçti. Yani e, hani iki bin on iki bin on bire e, nazaran e, yapılan programlar da arttı diye düşünüyorum. Değil mi?
Doğru, doğru.
E, bunları biraz açar mısınız hocam?
Tabii. Ben bölgesel olarak kategorize ettim bunları.
Evet. Buyurun hocam.
Bu sene bildiğiniz gibi Kutlu Doğum'un her yıl bir teması oluyor. Bu seneki tema kardeşlik hukuku ve kardeşlik ahlakı.
Evet.
Neden kardeşlik hukuku ve kardeşlik ahlakı? Zira biz kardeşliği, sevgiyi, saygıyı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet ettiği hadislerde gördük.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de gördük. Bize emanet edilen Kur'an-ı Kerim'de gördük ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Beka'ya irtihal etmeden veda hutbesinde bize iki emanet bırakmıştı.
Alıştırması.
Teraktu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihima kitabullah ve sünneti rasulihi. Yani size ben iki emanet bırakıyorum.
Evet.
Bunlara sarıldığınız müddetçe dalalete düşmezsiniz. O Allah'ın kitabı yani Kur'an-ı Kerim ve benim sünnetim.
Evet hocam.
Hem sünnette hem Kur'an'da bu merhameti görüyoruz ki Yüce Allah zaten sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْاَمْرِ ayetiyle sevgili Peygamberimizin etrafındaki insanlara merhametle davranmasını, katı kalpli olmamasını, ki katı kalpli olsaydın senin etrafından dağılır giderlerdi.
Allah. Evet.
Sen öyle yapma, onlara affet, onlara bağışla, onlarla iş konusunda danış buyurduğu minvalle biz merhameti Kur'an'ımızda görüyoruz. Yine biz şefkati, merhameti bizzat sevgili Peygamberimizde görüyoruz.
Evet.
Kutlu doğuma girmeden bir iki numunesini vermek istiyorum.
Tabii buyurun.
Örneğin sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunları bir dizinde Hasan, bir dizinde bazen Hüseyin, bir dizinde Enes onların başlarını okşuyor, gelenler hayret ediyordu. Hatta bir defasında kendisini ziyarete gelen, nasıl olur benim on tane çocuğum var, bunlardan bir tanesini bile öpmedim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tebessüm buyuruyor ve şöyle diyordu.
Evet.
Allah senin kalbinden merhamet duygusunu aldıysa ben ne yapayım?
Ya.
Bazen torunları namazda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sırtına tırmanıyorlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sebepten namazını uzatıyordu. Ama ashab-ı kiram namazın bitişinde sevgili Peygamberimizin yanına geliyor. Acaba bir şey mi oldu Peygamberimize, acaba vefat mı etti gibi bir düşünceye sahip olduklarını, böyle düşündüklerini, niçin böyle uzattığını sorduklarında sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hüseyin'in ya da Hasan'ın kendi sırtına tırmandığını, onları incitmemek için secdede uzun kaldığını bahsederek onların bu suallerine en güzel şekilde cevap veriyordu. Bu da ortaya koyuyor ki sevgi peygamberi, rahmet peygamberi biz sevgiyi ondan, şefkati ondan, merhameti ondan öğrendik. Bu sebepten bu senenin konusu kardeşlik hukuku ve kardeşlik ahlakı.
Aslında e, çok da gerekli. E, hani iki bin on ikinin Kutlu Doğumu, Kutlu Doğum programının ana teması kardeşlik. Özellikle de e, iki bin on ikinin hatta geçmiş yıllarımızda e, güçlünün güçsüzü ezdiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Değil mi? Hani e, siz de ilerleyen dakikalarda değinirsiniz diye düşünüyorum. Hani bir laf vardır. Esmer'in beyaz tenliye, beyaz tenlinin de esmere bir üstünlüğü yoktur, değil mi? Yani hocam gerçekten de kardeşlik konusu, kardeşlik temasını e, çok iyi düşünmüş. Kim düşündüyse iki bin on iki Kutlu Doğumu'nun kardeşlik teması, hani insanlara bir şeyler verebiliyorsa, ya dur bir dakika, bu kardeşlik teması, Allah Allah, neden kardeşlik teması diye düşündürtebiliyorsa, ki zaten Kutlu Doğum Program, K K T C'deki Kutlu Doğum programlarına da e, yarısına katıldım hemen hemen diyebilirim.
Orada da kardeşliği daha çok ele alıyorlar o programlarda. Yani ben şöyle bir dinlediğim zaman konuşmacıyı, benim hiç kardeşlikle alakam olmadığı halde olmazsa düş-, düşün, düşünüyorum. Gerçekten de doğru diyor hani. Ondan sonra konuşmacılar, sizin de belirttiğiniz üzere e, Peygamber Efendimiz'den bazı hadis-i şerifler söylediniz. Konuşmacılar keza öyle hadis-i şerifler söyledi vesaire. Yani insanın bunu düşünmemesi, idrak etmemesi ve hayatına da yansıtmaması mümkün değil Sayın Hocam. Onun için e, inşallah gelecek sene de tena, tem, tema, e, Kutlu Doğum temasının kardeşlik olacağı e, yönünde temennilerim var. İnşallah kardeşlik olur. Hani bir yıl tamam kardeşlik yaptık ama gerçekten de gereken bir tema, kardeşlik teması. Değil mi Sayın Hocam?
Aynen katılıyorum. Her yıl ayrı bir tema alınmasının sebebi daha etkin olsun, aynı şeyler bir daha işlenmesin diye.
Evet. Tabii.
Geçen yıl aileydi örneğin.
Evet.
Bu yıl kardeşlik hukuku ve kardeşlik.
Kardeşlik.
Ben e, müsaade ederseniz buraya gelirken programa yolda büyük billboardlar gördüm.
Buyurun. Hı hı.
Orada insanların ki davetiyelerimizde de bunlar vardı.
Evet.
El ele sımsıkı sarıldıklarını gördüm.
Ya.
Ve gün kardeşlik günü diyordu büyük billboardlarda.
Evet.
Bunu yavru vatanımızın başkenti Lefkoşa'da ve büyük ilçelerimizde hem kartlarda hem büyük billboardlarda gördük.
Evet hocam.
Dediğiniz gibi Arap'ın, Acem'in ya da Zenci'nin ya da Alman'ın ya da Fransız'ın ellerinin kenetlendiğini gördük.
Evet. Evet.
Niçin? İslam dini Mevlana havası içinde gel, gel, ne olursan ol gel.
Ne olur? Evet.
Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değil.
Değil.
Bu açıdan biz sadece bu programlara inanan kardeşlerimizi değil, bununla birlikte bütün dünyanın kardeş olduğunu, birbirine kenetlendiğini göstermek için ki burada birazdan bahsedeceğim Yakın Doğu Üniversitesi'nden bizzat Lefkoşa'daki programlara değişik ülkelerden gelen öğrenciler gördüm ben.
Evet. Evet.
Irkı, rengi, dini ne olursa olsun İslam hepsini kardeşlik çatısı altında topluyor elhamdülillah.
Bunu toplayan işte e, Allah-u Teala'nın gücü değil mi hocam?
Kesinlikle.
Yani e, hangi milletten insanları bir arada toplayabilirsin? Ya toplarsın da ne kadar toplayabilirsin ki? Hani sizin de belirttiğiniz üzere Müslüman olan veya olmayanlar da gelebiliyor Sayın Hocam.
Kesinlikle.
Olmayanlar da, çünkü hani burada Peygamber Efendimizin doğumunu O mübarek doğumunu ele alıyoruz. O programlara da ya insan merak edip gelebilir. Belki orada şehadet getirecek, değil mi?
Evet.
Yani e, işte işte evet Sayın Hocam, işte e, bu tip programların amacı da aslında bu diye düşünüyorum.
Kalp yumuşaması meydana gelecek.
Hani billboardlar asılıyor vesaire. Hiç bilmeyen bir insan ya bu nedir diye merak edip gelebilir. Orada o manevi ortamı görüp nasıl anlatsam size? Belki içi daha da çok ısınacak. Hani e, karşı çıkanlar da var biliyorum e, Kutlu Doğum programlarına. E, kimisi şöyle diyor tabii. E, sahabeler kutlamamıştır, size ne oluyor da kutluyorsunuz? Siz sahabelerden daha iyi, daha mı iyi biliyorsunuz diye eleştiriler de var tabii ki. E, ama Kutlu Doğum'un genel amacı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anmaktan ziyade ona onun e, hani onun ismini tüm dünyaya duyurabilmek.
Getirdiği mesajı iletebilmek,
Getirdiği mesajı, yani kardeşlik dedik ya, hani geçen yıllarda aileydi. Yani bu sene de kardeşlikten yola çıkarak e, o mesajı işte ne güzel burada medya yoluyla duyuruyoruz. Televizyon olsun keza öyle duyurabiliyoruz. İşte genel amacı bu. Hani o karşı çıkanlar var ya Sayın Hocam, işte sizin amacınız ne gibisinden de diyebilirler ama bizim amacımız işte bu. Peygamber Efendimizin mesajlarını hani e, tamam Kutlu Doğum çerçevesinde e, onu ele alıyoruz. Başka e, konu içerisinde de alabilirdik ama bu daha uygun. Mesajını Peygamber Efendimiz tabii ki.
ulaştırabilmek. Zira sevgili Peygamberimizin veda hutbesinde yüz yirmi dört bin sahabeye, bazı kitaplarda yüz kırk bine kadar çıkıyor bu sayı.
Evet.
Orada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir beyanı var. Burada bulunanlar bulunmayanlara ulaştırsın diyor.
Evet.
Belki ulaştırılan kişi daha iyi algılayabilir bunu yani. Belki oradaki çocuk ya da orta yaşlı bir insan bunu algılamayabilir.
Evet.
Yani şöyle düşünmek yanlıştır. Sahabiler anlamadı mı da alsın bir başkasına iletsin.
Kesinlikle.
Aynı durum burada da söz konusudur.
Evet.
Örneğin kültürel bakımından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını daha iyi okuyanlar bu programlara katıldıklarında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı daha da gerçekten verdiği mesajı daha iyi algılayacaklardır ve götürecekleri bu mesajı sunacakları toplum daha da çok aydınlanacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Sayın kardeşim.
Evet Sayın Hocam. Ee, Peygamber Efendimiz'den konu açılmışken e, Peygamber Efendimizin kardeşlikle ilgili kısa bir e, hadisini söyler misiniz?
Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam el mu'minu lil mu'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ve ba'dan ve şebbeke beyne asabihi.
Evet.
Mümin, mümini tamamlayan bir binanın tuğlaları gibidir. O binanın tuğlaları nasıl birbirini tamamlıyor, bir bina meydana getiriyorsa, mümin de mümini tamamlayan bir binanın tuğlaları gibidir diyor ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şehadet parmağıyla orta parmağını gösteriyor.
Evet. Evet.
İşte وَشَبَّكَ beyne asabihi, bunun gibi diyor. Yine başka bir hadisinde اَنَّاسُ sevasiyetun ke esnanıl mışt. Yani insanlar bir tarağın dişleri gibidir. Ne Arap'ın biraz önce söylediğiniz gibi Acem'e, ne Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur diyor.
Evet.
Yine Hucurat suresinde Yüce Rabbimiz üstünlüğün takvada olduğunu inne ekremekum indallahi etkakum ayetiyle belirtiyor.
Evet.
İnsanları kabilelere ayırdığını Estağfirullah, Bismillah. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile litaarafu.
Evet.
Kabilelere ayırma sebebi insanların birbiriyle taaruftur, tanışmadır, kaynaşmadır. Yoksa Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğünden değildir. İnne ekremakum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en mükerreminiz Allah'tan en çok korkanınızdır. Beyan buyurduğu gibi renk, ırk farkı yoktur.
Yani hocam burada e, aslında bu renk ırk diyoruz ya hani aslında burada Müslüman olması şart mı? Bu da var. Hani e, kardeş diyoruz ama e, Müslüman değilse peki?
Çok güzel bir konuya geldiniz. Ben ilerleyen zaman diliminde söyleyecektim.
Evet.
Önceden sorduğunuz için bizzat Gazi Magosa'da Kutlu Doğum programında Hayri Eranay hocamızın bahsettiği bir konuya temas etmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun hocam.
Bugün örneğin Filistin ve diyor İsrail kan döküyorsa, her gün çoluk çocuk öldürülüyorsa, burada diyor bir açmaz var demektir.
Evet.
Burada sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in mesajını tam algılayamamışlık vardır.
Kesinlikle.
İnsanlar diyor birbirini öldürüyorsa, birbirinin çeşitli yönden malına, ırzına, namusuna tasallut varsa, insanlar Hazreti Peygamber'i diyor algılayamamış demektir. Ne zaman diyor kan biterse yeryüzünde, o zaman diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı yerine gelecektir. Mesajı tam olarak ulaşacaktır. Demek ki bu mesajı ulaştırırken ya ulaştıran insanların ya da kendisine o mesajın ulaştığı kimselerin zaafları olsa gerektir. Yoksa Hazreti Peygamber bütün insanlığı din, dil, ırk, renk gözetmeden çağırıyor. Yoksa Bilal-i Habeşi kendisinin müezzini olur muydu?
Evet.
Ama Ümmü Mektum kendisinin müezzini olur muydu? Ebu Zer'i Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam sırf renginden dolayı Bilal-i Habeşi'yi azarladığından, hakaret ettiğinden dolayı sen cahiliye adetini mi canlandırıyorsun diye Ebu Zer Gıffari'yi azarlar mıydı?
Evet.
Ebu Zer Gıffari kendisine dönüp Bilal benim başıma basmadığı müddetçe ben yüzümü kaldırmayacağım der miydi? Irk, renk, dil, din farkı Hazreti Peygamber gözetmeden bütün insanlığa kucak açtığını göstermişti.
Evet Sayın Hocam. Evet sevgili dinleyenler, seksen sekiz nokta sıfırdasınız. Gönülden Gönüle programını dinlemektesiniz. Ben Emin Yazıcı, konuğum çok çok değerli hadis doktoru Sayın Erdoğan Köycü Hocam. Hocam ile e, konuşma, e, programımızın başında Peygamber Efendimizin doğumunu ele aldık. E, kutlu doğumu ne anlama geldiğini ele aldık. Akabinde kutlu doğum programı, programlarının nerelerde, ne zaman olduğunu ve kutlu doğum programının amacının ne olduğunu ele aldık. Ve e, bu yılki kutlu doğum programının ana temasını ele aldık. Sohbetimiz yavaş yavaş sohbetimizin sonuna doğru, sonlarına doğru geliyoruz değerli gönül dostları. Evet Sayın Hocam, e, kutlu doğum programlarının e, amaçlarından bahsettik. Ne amaçları, e, ne amacı güdebilir diye bahsettik. E, Sayın Hocam, bu kutlu doğum programlarının e, kutlu doğum programını bilmeyen insanlara e, kutlu doğum programını biraz daha açar mısınız?
<clears throat> Öncelikle ben Ada'da hem Din Hizmetleri Müşavirliği'nin, Türkiye Cumhuriyeti Din Hizmetleri Müşavirliği'nden edindiğim resmi bilgilere göre on dokuz yerde hem de Din İşleri Başkanlığı'ndan edindiğim bilgiye göre ikisini de burada hem selamlarımı bildiriyorum. Adamızın Din İşleri Başkanı Sayın Doçent Doktor Talip Atalay, kendisinden edindiğim kutlama komitelerinden aldığım dönütlere göre ve Türkiye Cumhuriyeti Din Hizmetleri Müşavir Vekili Sayın Şaban Yılmaz Bey'in de verdiği bilgilere göre on dokuz yerde kutlu doğum programı gerçekleştirilmiştir.
Evet.
Ben kısa kısa zamanımızın el verdiği çerçevede bunları zikretmek istiyorum. Öncelikle Beyarmudu'nda, Beyarmudu Camisi'nin resmi açılışı Cumhurbaşkanımız Sayın Doktor Derviş Eroğlu tarafından, ki yanında Sayın Başbakanımız İrsen Küçük Beyefendi'nin de katılımıyla açılmıştı. Çok anlam taşıyan sözlerini ben burada kaydetmek istiyorum.
Hocam e, bu Beyar, Beyarmudu'ndaki Kutlu Doğum programı ilk yani ilk iki bin on ikinin e, e, evet buyurun hocam.
İlk, ilk zir, zirvenin ilki diyebilirim. Özellikle diyor bu sınır köylerinde camilerin minarelerinin yükselmesi bizi yakından izleyen kişilere mesajlar vermektedir. Her cami, her yükselen minare Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin topraklarına vurulan birer mühürdür.
Evet.
Bu mühürleri çoğalttıkça çok büyük hayaller içinde güney komşularımız da bazı mesajlar almaktadır diye düşünüyorum derken, Başbakanımız Sayın İrsen Küçük, Kutlu Doğum programlarının özellikle Yakın Doğu programına, öğrencilerin yaptığı güzel programa atıfta bulunarak o büyük insanın sunduğu son din olan İslam'ı Kıbrıs'ta yaşatan ve yaşatacak temsilcileriyiz diyerek Kutlu Doğum'un anlam ve önemini gerçekten son derece manidar bir şekilde açıklamıştır. Ve aynı zamanda yedinci asırdan itibaren mücahitlerin Kıbrıs'a geldiğini, burada mücadele verdiklerini İslam dinini yaymak için ve bildiğiniz gibi Hazreti Ömer ve arkadaşlarının şehit olduğunu, bir kısmının mezarının Girne'de bulunduğunu ve mezarı tespit edilemeyen pek çok sahabinin burada metfun bulunduğunu, yani adanın bu konuda ta yedinci asırdan itibaren gerçekten vizyon sahibi olduğunu bizzat Beyarmudu'nda ifade etmiş ve Yakın Doğu Üniversitesi öğrencilerine ve yetkililerine teşekkür etmiştir. Ayrıca törene Sayın Büyükelçimiz Halil İbrahim Akça, Sağlık Bakanı Sayın Ahmet Kaşif, Ekonomi ve Enerji Bakanı Sayın Sunat Atun, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Şerife Ünverdi Hanımefendi, Milletvekili Zorlu Töre ve Hasip Ertuğrul Hasiboğlu Beyefendiler de katılmışlardır. Ayrıca Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Profesör Doktor Vehbi Karakaş hocamız da Hazreti Muhammed ve kardeşlik ahlakı ile ilgili bir konferans verilmiş, ardından Neyzen eşliğinde ilahilere geçilmiştir. Beyarmudu Belediye Başkanı'nın da söylediği manidar birkaç cümleyi de burada kaydetmeden geçemeyeceğim. Gök kubbede dalgalanan al bayrak ve ak bayrak, Türklük ve Müslümanlığın, K K T C ve Türkiye'nin sonsuza dek yaşatılacağının simgesidir diyordu Sayın İlker Edip Başkanımız.
Ayrıca Sayın Doçent Doktor Talip Atalay Bey her gittiği yerde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığın kaynaşacağı ve birbirine hasretle kucaklaşacağı selamı yayma hadisini beyan ediyor. Ardından kısa bir konuşmadan sonra kapatıyordu. Zira selamın önemi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde bizzat vurgulanmıştı. Size birbirinizi sevecek bir şeyi haber vereyim mi? Birbirinize selam verin. Yani selamı yayın. Niçin? Zira siz birbirinizi sevmedikçe cennete giremezsiniz. İman etmedikçe de birbirinizi sevmiş olamazsınız.
Evet.
O halde iman etmedikçe cennete giremeyeceğiniz, kardeş olmadıkça da birbirinizi sevemeyeceğiniz bir durumu size haber vereyim mi? Yani kardeş olacak zirvedeki bir durumu haber vereyim mi? İşte bu aranızda selamı yaymaktır diyor sevgili Peygamberimiz. Sayın Doçent Doktor Talip Atalay Beyefendi de her gittiği yerde sevgili Peygamberimizin selamını verip ardından bu hadisle konuşmasını tamamlamıştır. Ayrıca şu anda içinde bulunduğumuz Yakın Doğu Üniversitesi'nin Kutlu Doğum programını gerçekten anmadan geçemeyeceğim.